Ey Cemal Muhammed! Nur Cemal Muhammed! Cemal Şah Hasan, Şah Hüseyin! Ali Rabbil Ender erelim Muhammed Mustafa'ya, Ehlel Beyt'e salavat! Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed! Selam olsun sana ya Muhammed Mustafa! Selam olsun sana ya Ali el Murteza! Selam olsun sizlere ya 12 imamlar! Selam olsun size ya Ehlel Beyt! Selam olsun size Ehl-i Beyt'i sevenler! Selam olsun size Veli Dede için buraya gelenler! Efendim, Allah biliyor, Veli Dede vasiyet etti. Dedi ki beni Alevi sistemi üzerine erkanımı yapacaksınız dedi. Bundan sonra inşallah bütün cemevlerinde bu şekil, inşallah bu şekil bütün cemevlerinde halka bağlayarak, cemimiz nasıl ki halka bağlanıyor, bizim Kabe'miz Cemalullah olduğu için bütün Hakk'ın cemalları, bu kadar Allah'ın cemalları var. Bu kadar Allah'ın cemallarının yüzü suyu hürmetine, Adem'den bu deme kadar gelmiş nebiler, veliler, aşıklar, sadıklar, bağrı yanıkların yüzü suyu hürmetine, buradaki hazırların yüzü suyu hürmetine, Veli Dede'nin yüzü suyu hürmetine, Veli Dede'nin menzili mübarek ola, Ehl-i Beyt'in katarına, didarına, defterine kayıt ola, Hak Muhammed Ali'nin sancağının altında berkarar ola, menzili mübarek ola, menzili mübarek ola. Evet, dedeye bırakıyorum.
Evet. Başkanım buyurun. Bir hizmetle ilgili bir iki kelime söyle. Buyurun, emeği çok bize. Gel.
Değerli canlar, değerli dostlar, büyük bir insanı kaybettik. Büyük bir Mustafa Kemal aşkını kaybettik. Laik Cumhuriyet'in kararlı savunucusunu kaybettik. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Tüm canların başı sağ olsun. Hakkınızı helal edin. Allah eyvallah.
Canlar, Çitin Hacı'dan beri evladı Resul Adem değil bakın, Adam oğlu Şit ve Hacı. Çitin Hacı'dan beri evladı Resullar üç telli sazıyla bir eşeğin sırtında köy köy gezdi. Bu inancı, Ehli Beyt'in yolunu bugüne kadar, 21. yüzyıla kadar bizlere getirdi. İşte onların bir gerçek dedesi yıllarca burada emek verip yıllarca uyardı. Diyor ki, uykudan uyanıp sırra erenler bu fani dünyaya rüya demişler. Bizim gibi uyuyanları esas Kur'an-ı Kerim'de bizim gibi ölüler için inmiştir. Yoksa toprağın altındakileri için değil. Evet, Binali Dede'ye bırakıyorum. Erkanı yürütecek. Ruhu şad olsun, menzili mübarek olsun.
Canlar, edeb erkan, mümine nişan. Ermek isteyen sefaya, selamet versin Muhammed Mustafa'ya. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Ali Mürteza'ya ve onların evlatlarına olsun. Güzel canlar, bugün Veli dedemizi Hakk'a uğurluyoruz. Veli dedemiz Dedeler Kurulu'nda Dar Divanı Başkanımızdı. Son sözü hep Veli Dede söylerdi. Bugün de bize son dersimizi veriyor. Diyor ki, şu dünyada çok hal geldi başıma, yeksan geldim yine yeksan giderim. Şad olup ben dem sürmedim fanide, pişman geldim yine pişman giderim. Hasan dedem işin harap olursa, herkes ettiğini anda bulursa, bir kefin var o da nasip olursa, üryan geldim yine üryan giderim diyor. Sevgili canlar, bu dünyanın hali böyle. Doğmak ölmek içindir, konmak göçmek içindir. Konup göçmek evliyalar işidir. Biz dünyadan göçer olduk, onlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Gider eremedik kastimize, dua için üst gelenlere selam olsun diyor. Bugün hak yolculuğuna çıkan Veli dedemiz. Sevgili canlar, can cana, gönül gönüle geldik Yürüyen can etrafında döndük, pervane olduk, durduk Hakk'ın divanına, sığındık Hakk'ın rahmetine, merhametine, inayetine. Her can ölümü tadacaktır. Her şey aslına geri dönecektir. Yüce Allah'ın muradı budur. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, görülmek istedim. Bu nedenle Adem'i yarattım. Adem'i topraktan yarattım ama kendi ruhumdan Adem'e ruh verdim. Kendi güzelliğimi Adem'de seyrettim. Ölüm denen değişimde her şey aslına dönecekse ki dönüyor, o zaman bedenimizi oluşturan toprak unsurlar toprak ama ruh haliyle biz yüce Allah'a aitiz. Hak'tan geldik, yine Hak'ka döneceğiz. Onun için erkanımızda, inancımızda ölüm söz konusu değil. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Gerçek ölmez, don değişir, paktır efendim. Güzel canlar, ölüm mutlaktır, ölüm haktır. Ancak ölüm bizde bineyi değiştirmektir. La mekandan bize sela verildi, yelkeni deryaya salar gideriz. Musallaya cesetimiz serildi, kendi cenazemiz kılar gideriz. Sevgili canlar, bizde Hakka yürümek vardır. Canlı göçeriz dünyadan. Mevlana Hazretleri buyurur ki ben ölünce bana öldü demeyin, ben ölüydüm, dirildim, dost aldı götürdü beni. Ölüm vuslattır, ölüm murat almaktır, ölüm buluşmaktır Yaradan ile. Ölüm ölür, biz ölmeyiz, Hak'tan özge yar bilmeyiz. Gönlümüze hak düşünce biz kavlu karar bilmeyiz. Hak'tan geldik, yine Hak'ka döneriz. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi Veli de buyurur ki, ölümden neden korkuyorsunuz? Ölüm doğum gibidir. Yeter ki üzerinizde günah denen suç bulunmasın. Ölüm güzeldir, budur perde ardında haber. Ol demde erenler hem seyran eder. Öyle bir demdir ki perdeler kalkar, perdeler iner. Ama Azrail'e hoş geldin diye bilmektir hüner. Güzel canlar, Azrail'e hoş geldin diye bilmek için de insanın yüzünün ak olması gerekir, gönlünün pak olması gerekir, özellikle kul hakkının bulunmaması gerekir. Yüce Allah ben acıyanım, koruyanım, sevenim, bağışlayanım. Ama kul hakkında ben adil bir hakimim. Ey can, razı etmiş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine diye buyurmaktadır. İşte bu nedenle Bugün aramızdan ayrılan Veli dedemiz de hal diliyle der ki, tenim teneşirde, canım hak yolunda. Bu dünyada beşeret aleminde ömür sürdük. Yedik, içtik, konduk, göçüyoruz. Emir haktan geldi. Bir içim suyun, bir lokma ekmeğin, 7 adım yolun hakkı var. Güzel can. Bugün aramızdan ayrılan Veli dedemizden razı mısınız?
Razıyız.
Dünya ve ahiret
Helal olsun.
Yüce Allah da sizden razı olsun. Yüce Allah şehadetliğinizi kabul eylesin. Şimdi hep beraber duaya duyuruyoruz. Allah Allah. Ya Rabbi kerem eyle. Durduk divanına, sığındık senin cümlede yüce rahmetine. Ya ilahi rahmeyle senden geldik yine sana dönüyoruz. Bizlere rahmet kapılarını aç. Koyma arasatta ey perverdigar, sen kerem kânisin haydari kerrar. Bir kapı kapansa birini açar. La feta illa ali, la seyfe illa zülfikar. Ey kainatı var eden, ruh hesap gününün sahibi, rahmeti ve merhameti sonsuz olan yüce Rabbim. Hakka varacak olan bu canımızın ruhunu şad eyle. Günahlarını affeyle. Suçlarını bağışla. Hata ve kusurlarını iyiliğe çevir. Yerini nur, mekanını cennet, menzilini mübarek eyle. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masumu pakların, 17 kemerbestlerin, kırkların, cümle erenlerin ve evliyaların hürmeti hakkı için iki cihan serveri Muhammed Mustafa'nın şefaatine, keremler sahibi Ali Mürteza'nın da inayetine mazhar eyle. Bizler de bu hakka yürüyen canın haliyle hallendiğimizde son anımızda hep beraber Hak la ilahe illallah, Muhammed'dir Resulullah, Ali'dir Veliyullah diyebilmeyi bizlere de nasip eyle. Geride kalan gönül dostlarına da sabır ihsan eyle. Allah Allah, Allah Allah. İkrar ben dolmuşuz ol Murtaza'ya. Sığındık umudumuzu verme yazaya. Bağışla Hasani Hulkı Rıza'ya, Şahi Kerbela'nın nuru aşkına. Zeynel Abidin'le yası çekeriz, Muhammed Bakır'la yaşlar dökeriz. Cafer hürmetine boyun bükeriz, bağışla Kazım'ın varı aşkına. Şahi Horasan'dır ol Ali Rıza, Taki Naki hürmetine eyleme ceza. Askeri şanına medet kıl bize, bağışla Mehdi'nin sırrı aşkına. Ya Rabbi kerem eyle. Hata ve eksiklerimizin sorulacağı o yüce günde yüce rahmetini ve sevgini bizlerden esirgeme. Gerçek mümin ey Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, şimdi erkana geçiyoruz.
Şimdi Erkana geçiyoruz. Yüce Allah, elbet isteseydim sizi tek bir ümmet ederdim. Ama her ümmet için ben bir ibadet yeri ve bir ibadet şekli belirledim. Onun için biz erkanımızı cemde olduğu gibi bizim kıyamımız dara durmaktır. Bizde tekbir Allah yücedir. Türkçe okuyacağız. Kıyamımız dara durmaktır. Bizde dört tekbir, dört kapının selamıdır. Yolumuz, erkanımız dört kapı üzeredir. Evvel kapı şeriattır, yıka bedenini, kirli hak katına varılmaz erenler denir. Şeriat kapısı gerekince hakka yürüyen canın bedeni temizlenir, cismi pak olur. Tarikat kapısında rızalık verilir, rızalık alınır ki verdik aldık, rızayı hak olur. Marifet kapısında dua edilir, af-ı mağfiret olur, o zaman yüzü ak olur. Ama hakikat kapısında ten turaba sırlanır, can hakka uğurlanır, hak ile hak olur inşallah. Sevgili canlar, edep erkan, mümine nişan. Sağ elinizi gönül Kabe'nize koyun. Gönlünüz de gözünüz de bizimle birdir inşallah. Allah Allah. Niyet ettik Yüce Allah için münacata, Muhammed Mustafa için salavata, Hakka yürüyen can için duaya, durduk divana, uyduk Şah-ı Merdan'a, ehli beyt-i erkana. Allah yücedir. Allah'ım sana inanır ve iman ederiz ki senden başka Allah yoktur. Allah yücedir. Allah'ım İbrahim ve İbrahim evladına rahmet eylediğin gibi Muhammed ve Muhammed evladına da rahmet eyle. İbrahim ve İbrahim evladına bereket verdiğin gibi Muhammed ve Muhammed evladına da bereket ver. Şüphesiz sen cömertsin, sen yücesin. Allah yücedir. Allah'ım senin hikmeti kudretindendir varlığımız. Senden geldik, yine sana dönüyoruz. Rahmı kereminle bağışla bizi. Mübarek eyle menzili devriyemiz. Allah yücedir. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Sağ yanınıza selam verin. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Sol yanınıza. Allah Allah, Allah Allah. Dosttan bize haber geldi. Dalgalandı, coştu gönül. Bir doğruca yola girdi, katarlandı, göçtü gönül. Kılavuzum Şah-ı Merdan, etrafı çevrili şardan. Burada bir hercahi yardan, neylesin vazgeçti gönül.
Pir Sultan Abdalım ne der? Er olan ikrarın güder. Ceset burada seyran eder, çün Hakka ulaştı gönül. Gerçek ehü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, doğum ile ölümü hak bildik. Teni turaba, canı Hakka teslim eyledik. Allah Allah, tekbir verildi cana, canımız düştü yola, Allah eyvallah, gerçek erenler demine hü. Veli dedemiz bizden ayrılıyor, Şah-ı Merdan'ın katarından ayrılmaz inşallah. Gerçek ehü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Allah medet ya Muhammed ya Ali, derdimin dermanı sende dediler. Daha senden gayrı kim var evveli, ne beklersin ıssız handa dediler. Bektaşi Veli'ye halım arz ettim, orgun orgun Fatma Ana'ya el ettim. Arı gibi emeklerin bal ettim, türlü çiçeklerim balda dediler. Lokman Hekimem çalmamış yaramız, ölüm vardır kimse salmaz sıramız. Hasan Hüseyin'de yanar çıramız, biri aydır biri gündür dediler. İmam Zeynel İmam Bakır kazanı, anda derler sıratı hem nizamı. İmam Cafer okuyup da yazanı, 90 bin kelamın onda dediler. Kazım Musa Rıza'dır destimiz, Tağın Ağı Hasan asker dostumuz. Bir gün kara toprak bürür üstümüz, ne cevap verelim sinde dediler. Mehdi dedem sar çeşmenin gözünde, çifte çifte benleri var yüzünde. Hür şehit de Kerbela'nın düzünde, yunmamış gömleğin kanda dediler. Kul ümmetin bu cihanı dolaşır, şehit olan alganlara bulaşır. Hepiniz Hızırsız gelip burada ulaşır, birinin adına zenne dediler. Allah Allah! İlahi ya Rabbi! Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, kırkların, bin birlerin, üç bin birlerin yüzüsü hürmetine ya Rabbi. Adem'den bu deme kadar gelmiş nebiler, veliler, aşıklar, sadıklar, bağrı yanıkların yüzüsü hürmetine ya Rabbi. Buradaki hazırların yüzüsü hürmetine, burada yatan Şahkulu'nun yüzüsü hürmetine ya Rabbi. Bu hanelerde yapılan cemlerin yüzüsü hürmetine ya Rabbi. Veli dedenin burada yaptığı duaların yüzüsü hürmetine ya Rabbi. Veli dedeyi Hak Muhammed Ali'nin sancağının altında Edesin. Ehl-i Beyt'in katarına, didarına, defterine kayıt eyleyesin ya Rabbi. Ya Resulallah, menzilini mübarek eyleyesin ya Rabbi. Menzilini mübarek eyleyesin. Menzilini mübarek, mübarek eyleyesin.
Gerçeği canlar.
Taziyeleri Hasan, evet, çıkış kapısında taziyeleri kabul edelim. Tabii tabii.
Senin, Veli Dede'yi sevenlerin, Ehl-i Beyt'i sevenlerin hepsinin başı sağ olsun diyorum. Hep paylaşıyorum. Ya Hüseyin de paylaşacak.
Tabii ki Veli dedemle 20 yıldan beri bu dergahta onun bize feyziyle feyzlendik, ışığıyla ışıklandık. Ne mutlu bize ki öyle güzel bir pirin, mürşidin karşısında irşad olduk. Ne mutlu bize ki Veli dedemizden feyz aldık. O bu toplum için gerçekten çok büyük hizmetleri vardır. Hak Muhammed Ali yoluna çok büyük hizmetleri vardır. O asla kimseyi incitmezdi. İncitsen de incitmezdi. Onu kendine destur edinmiş bir dergaha dedemizdi. Yeri mekanı cennet olsun. O büyük bir kayıp. Yerini nasıl dolduracağız onu bilemiyorum.